gitmiştik. Ben de bir şiir okuyacaktım. Fakat kürsüye, kürsüye çıkınca heyecandan şiirimi okuyamadım. 40 yıldır içimde bir ukde. Bunu geçen Konya'da yaptığımız Dedemli'nin bu günü varsa yarını ruhu şad olsun duasıyla sizlere bir kere daha arz etmek istiyorum. İstiklal Marşımız şehitlerle şehit oğullarının ahitleşmesidir. Sözleşmesidir. İki kıtasında şehitler Türk çocuklarına gelecek hayatlarında nasıl hareket etmeleri gerektiğinin talimatını verir. Sonraki iki kıtasında şehit oğulları Allah'a galü belada verdikleri sözü ebediyen tutacaklarına dair söz verirler. Ahit verirler. İstiklal marşımızı bir defa da şehitlerle şehit oğullarının karşılıklı konuşması cihetiyle dinlerseniz bizim nasıl bir millet olduğumuzu niçin millet olduğumuzu, Türkiye'nin neden vatan, niçin vatan ve kimin vatanı olduğunu bir kere daha idrak etmiş olursunuz. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Karbın afakını sarmışsa çelik sırlı duvar. Benim İman dolu göğsüm gibi serhat din var ulusun korkma Nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar Arkadaş Yurduma alçakları uğratma sakın Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varını alsın da hüda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namah emeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdiyle bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşın Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşın o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmi hilal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka taban milletimin istiklal.